1-0 öne geçmişsin. Bu kadar korkulur mu ya? Ulan bu arma üstündeyken, bu bayrak üstündeyken bu kadar korkulur mu ya? Dünya bizimle uğraşıyor zaten. Oraya vermiş onu. Ya çık altıya ya. Al kardeşim şu Kenan'ı oyundan. Kurban olayım ya. Tamam. Duvara atsan topu arada bir sana döndürür vurduğun zaman. Kenan'a atıyoruz. Hokus pokus yokuz. Top yok. Hemen bu şeytan üçlüsünün istifa etmesi lazım kardeşim. Hemen bırakın abi. Allahu Teala sana dedi ki bak kulum dedi. Oyuncu değişikliğini geç yaparsan sana yediririm dedi. Gösterdi sana. Gösterdi. Avusturya'dan yedi. Adam kafayı kenara koysa 2-2 olacak maç. Ya biraz feyz almıyor musun ya? Mısın golü? Alsana 3 tane adam öne. Hollandalı ne yapıyor? Geri düşüyor tak. Uçakları alıyor. Öne geçiyor tak. İki değişiklik yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Eline gazete almışsın. Sahilde uzanmışsın. Maçı izliyorsun. Tribünleri mi izliyorsun? Buradaki 67 bin kişiden bir tane teknik direktör koyayım. Lan evliya çarpsın şu başarıdan daha az başarı yapmazdı ya. Bu hakemi bu maça veren, emeği geçen, bu sözleşmeyi imzalayan Allah belasını versin. Maçtan bir gün önce. Bunlar bir defa bugün maçı biçecek hakemi verdiler. Hakem nereli? Fransız. FIFA'nın, UEFA'nın en çok desteklediği